Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Karabaş'la geldik, koşuyorduk zaten, koşudaydık. Şimdi geldik. Biraz da böyle oyun oynayacağım. Biraz yoracağım onu. Buyurun oğlum. Bir de arkadaşlar bu araya böyle sıkıştı mı hemen hırlamaya başlar. Bak bak. Araya sıkışıyor ya. Oğlum be. Şurayı kapatalım. Araya sıkışıyor ya. Çık oğlum. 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 Sıkıştı araya ya. Oğlum. Hadi.
Dur oğlum. Arkadaşlar bu gece hiç susmuyor. Bir çıt duysun hemen avlamaya başlıyor. Dur oğlum. Dur. Dur oğlum. Arkadaşlar vallahi onun ayak ritmini koşuyor ya. Ondan ayak uydurmak zor. Çok zor hem de. Şimdi susan da su içmeye gidiyor. Arkadaşlar bakın bak şurayı da deliyor, tam gözükmüyor ama bakın şöyle şurası çukur. Hep karabaş yaptı bunlar. Şuralarda değişti. Böyle şu kenarları da oydu. Yani niye deşiyor bilmiyorum. Değişsin, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şu tavukların kümesinin orayı da deşmiş, altını eşelemiş. Zaten arkadaşlar bu küçükken daha 3. Ya aslında ben 3 aylıkken burada yoktum da. Bakayım 3, 4. Yani 5 aylıkken herhalde aynen. 5 aylıkken şu kiraz ağacının oraya kocaman bir delik açtı arkadaşlar. Sence kocaman delik açtı. Ondan sonra içine girdi <laughs> yattı arkadaşlar. Ama yani buraları yattığını görmedim. Genelde orada oturacak gibi bir şey var. Onun içine yatıyor. Tavuklar da arkadaşlar yumurtaya başladı zaten. Biliyorsunuz önceki video. Hatta bundan iki video önce herhalde arkadaşlar. Tam bilmiyorum ne zaman atarım. Ondan önceki videolarda tavukları çekmiştim yumurtladığını. Bakalım bunda böyle bakıyoruz arkadaşlar. Bakayım. 8 aylığa girmek üzere işte. Ocağın 21'inde 8 aylık olacak. İnşallah güzel bir şey olur da arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kardeşleri var. <clears throat> Gittiğim zaman onları da çekerim. Yani kardeşleri arkadaşlar bu mesela böyle sarı gibi oldu. Onlar mesela arkadaşlar kara kırçıl dediklerimiz var. Onun gibi oldu. Mesela bunun yani 3 tane kardeşi kaldı. 11 kardeşti bunlar. 3 tane kardeşi kaldı. <clears throat> Bununla beraber 4 oluyor. Arkadaşlar onlar Mesela onların rengi kara kırçıl dediğimiz renkten. Bir de onların kafa tipi yani bundan mesela bir tanesi var bununla aynı. Rengi de aynı. Her şeyi aynı. Kuyruğu olsun, gövdesi olsun, her şeyi aynı. Öbürleri kara kılıçlı dediğimiz yani siyahla sarı karışım bir şey oldu. Onlar da gittim arkadaşlar, çekerim. Ben de arkadaşlar yoruldum yani, hem koştuk bu karabaşla. Şimdi o da yattı, yoruldu herhalde. Hem de oyun oynadık daha demin. Bakalım arkadaşlar böyle. İnşallah. <clears throat> Bakalım böyle antrenmanlara devam. Yani büyüyor. Yani epey bir büyüyor. Bunun da santimini ölçeriz. Hani kaç santimdir boyu. <laughs> Arkadaşlar şu an iki ayağa kalkınca göğsüme kadar geliyor. Yani 1.20 falan vardır herhalde. İki ayak üstüne kalkınca. Dört ayak üzerinde 5 aylıkken kaçtı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, yanlış olmasın da ya 55'ti ya 60'tı arkadaşlar. Şimdi de bakacağız hani kaçtır. Uy tosun benim. Uy kafası da arkadaşlar iyileşti. Böyle videoda biraz küçük gözüküyor ama yani kangal yani arkadaşlar. Uy babası zaten arkadaşlar, bunun babası <clears throat> yani kurdu boğmuştur. Yani bir bir şahit oldum. Birebir. Uy oğlum benim. Aslanım benim. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.